Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizler için Galaxy Kavanoz yaptım. Yapımı oldukça eğlenceliydi. Umarım siz de beğenerek izler ve yaparken keyif alırsınız. İyi seyirler diliyorum. üç bardak içinde su, istenilen boyda, genişlikte bir kavanoz, istenilen renklerde akrilik boyalar. Siz guaj boya, sulu boya, parmak boyası da kullanabilirsiniz. Yani suya renk vermesi yeterli. Herhangi bir fırça, pamuk, isteğe bağlı olarak sim. Rahat çalışmak için kavanozun altına şöyle bir örtü koyuyorum. Siz de yine örtü, gazete, plastik tabak vesaire koyabilirsiniz. Önce sularıma boyalarımı katacağım. Bir miktar aldım ve iyice suda karıştırıyorum. İstediğiniz kadar renk kullanabilirsiniz. Bende akrilik boya vardı. O yüzden akrilik boya kullandım. Siz de dediğim gibi e, guaj boya, sulu boya kullanabilirsiniz. Şimdi boyalı sulara simlerimden dökeceğim. Sim dökmek tamamen sizin tercihinize kalmış. İster dökün, ister dökmeyin, hiç fark etmez. Biraz daha homojen olmaları için kürdanla karıştırıyorum. Bunu siz yapmayabilirsiniz tabii. Artık kavanozumu yapma aşamasına geçtim. Önce suyumdan koyacağım. İstediğim renkten başlıyorum. Azar azar koyuyorum suyumu çünkü üzerine pamuk da koyacağım. Pamuk koyma sebebim renklerin birbirine karışmaması. Ayrıca şöyle bir hatırlatma da yapayım. Pamuğun suyu çok fazla emmemesine dikkat edin. Yani biraz sıvılık kalsa da olur. E, zaten zamanla o su o kavanozun içinde gittikçe böyle emilecek. Ya tabii biraz sıvılık kalıyor muhakkak. Yani sonradan baktım çünkü. Ama e, gittikçe tabii ki biraz daha emiliyor. O nedenle çok fazla pamuk tıkmanıza gerek yok içine yani. Çok fazla boca etmenize gerek yok. Ayrıca e, suyunuz, pamuğunuz yetmezse takviye de yapabilirsiniz. Siminiz de aynı şekilde. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle karıştırabilirsiniz de iyice. Gördüğünüz gibi farklı renk ortaya çıkıyor. Mor gibi bir renk ortaya çıktı yani. Güzel oldu bence.
Ve galaksi kavanozum artık tamamen hazır. Üzerine simli eva ile böyle bir şey yaptım. Siz isterseniz olduğu gibi bırakabilirsiniz, boyayabilirsiniz ya da başka bir şeyle ko-, e, kaplayabilirsiniz. Tamamen size kalmış bu da. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve videoma yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda diğer sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz beni. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.